Arşın gölgesinde gölgelenen 7 sınıf insan. 1. İmamun adilun, yani adil idareciler. Ta tepeden tut aşağı kadar. Yani ben işçiyim ameleyim değil. Anne, baba, iki işçin varsa herkes bu söze tabidir. Evde çocuklar var, idarecisin işte. Bak en tepeden diyorum. Devlet idaresinden ta aşağı kadar. 2. Gençliğini Allah yolunda tüketmiş bir kişi. İnşallah birine girelim. 3. Bir adam ki kalbi gönlü mescitlere bağlı. Yani mescide girerken coşuyor, kendini ferah hissediyor, mutlu oluyor. Yani bir kişi 5 vakit namazını camide kılıyor. Aklını kullansana. Veya tek kişi yalnız namaz kılma alışkanlığı olmuş bizde. Ya hesap yapsana, cemaatte 27 kat sevap var. Zamanın varsa git kıl. Belki sen tahsil görmemişsin, belki yanlış okuyorsundur. İmamın arkasına geç, tabiri caizse işi garantile. Ve iki kişi var ki birbirlerini çok seviyorlar. Gerçekten Allah için seviyorlar. Menfaatsiz bir şekilde. Hani ben hep derim ya, muhabbet olmayan yerde menfaat vardır. Gerçekten muhabbetli olan insanlar Allah için, çıkarsız. Allah için toplanıyorlar. Allah için de birbirinden ayrılıyorlar. Biz şimdi ne yapıyoruz? Allah için bakıyorsun. Ben de inşallah Allah için yapıyorum bu işi. Para aldığımız var mı? Menfaatimiz var mı? Yok. Ve çok güzel bir kadın, güçlü bir kadın, tüccar, zengin bir kadın Allah muhafaza seni zinaya davet ediyor. O kişiyi elin tersi reddedersen işte sen de o 7 gruptan birisin. Tabi bunun tam tersine düşünebilirsiniz. Bir adam var çok yakışıklı. Aynı şekilde düşünebilirsiniz. İşte onlar ne diyor? İnne ehafullah. Yani ben Allah'tan korkarım diyor bunlar. Yapsam yaparım, imkan var, güç var, zaman var ama ben Allah'tan korkarım diyen kişiler. Ve bir adam sadaka veriyor. Öyle veriyor ki gizli gizli veriyor. Kimse görmüyor. Sağ elinin verdiğini hatta sol eli görmüyor. Bu da o gruplardan biri. Şimdiki gibi sadakayı verip de şöyle selfie yapıp internete yüklemiyor. Veya bak ben yardım ettim, ne mübarek bir insanım değil. Sonra gülüyor, selfie yapıyor. Bir gün hayrımızı Allah kabul etsin diyor. Subhanallah. Ha, teşvik için başka. Büyük bir hayır kurmuşuz, büyük bir kuruluşuz, işte büyük bir teşkilatız. Verilen yardımları ulaştırıyoruz. O başka bir şey. Bunu gösterelim ki toplayalım. İnsanlar görsün paranın vesaire ulaştığını, su kuyu yapıldığını. Birlikten tabii kuvvet doğar. Bu konu başka. O şahsi ilanlarını kastediyorum ben. Selfie yapıyor, adama poşetini veriyor ve fakir de bekliyor, yüzünü çekiyor. Belki istemiyor. O da onu paylaşıyor. Allah ıslah etsin. Ve son, yalnız başına Allah'ı zikrediyor. Toplum içinde değil. Toplum içinde kolay tabii. Camide tesbih çekiyor. Ya bak bu ne güzel ibadet ediyor, zikir ediyor. Öyle değil. Evde ve yalnız kalırken Allah'ı zikretmek, anmak. Hiç riya yok, kimse yok, kimse seni duymuyor ve gece teheccüde kalkıp da yalnız başına zikreden cennete mazhar olacaklar. Allah zikrediyor ve hatta günahlarından ve Allah sevgisinden gözlerinden yaşlar akıyor. İşte bu 7 sınıf. Yani sen kardeşim kendine sor. Bu 7 sınıftan birine girebiliyor muyuz? Girme imkanımız var mı? Bu 7 sınıf bizde var mı? Allah bizi bu 7 sınıftan birisinin içine koysun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.